Efendim hoş geldiniz. Üniversitemizde ikinci kez düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı hakkındaki düşüncelerinizi belirtebilir misiniz?
İlk defa katılıyoruz. Çok şaşırdığım ve çok da memnun olduğum bir fuar oldu. Şöyle tarif etmek istiyorum. Bir tane öğrenciyle tesadüf ettik. 16 yaşındaydı. Bizim ürünleri inceleyerek gelmiş. İşte siz bunu İtalya'ya satıyorsunuz ama ben de bunu daha küçük müşterilere pazarlamak istiyorum. Peki siz ne yapıyorsunuz dedim. Biz dedi e-ticaret yapıyorum dedi. Şu gördüğünüz okula dedi ben e-ticaret olarak yüzük alıp bütün hanım kızlarımıza yüzük satıyorum dedi. Ben şaşırdım. Peki sizin telefonunuzu alalım dedim. Kartvizitimi vereyim dedi. Arkasından yine şaşırdım. Ama dedi bir sakıncası var mı sizin için? Ben dedi 16 yaşındayım. Sizi dedim annenizle ağırlamak isterim, babanızla ağırlamak isterim fabrikamızda dedim. Çok şaşırdım. Dün gece çok etkilendiğim bir hikaye oldu. İkinci bir konu, Diyarbakır'dan bir arkadaşımız mimarlık okuyor ve kararını vermiş. Diyor ki ben üretici olacağım. Benim ailemin bireyi Antalya'da inşaat ve nakliye işi yapıyor. Başka bir abisini de söyledi, onu tam hatırlamıyorum. Ancak ben üretici olacağım. Sizin ürünleri inceledim ve siz şu markete yoğurt kovası yapıyorsunuz. Bu benim çok ilgimi çekti. Yaklaşık 4 günden beri araştırıyorum. Onun için geldim. Sizinle tanışmaya geldim dedi. Bu da beni çok etkiledi. Bugün bu iki öğrenci İzzet Baysal Üniversitesi'nden, bugün bir tane Zonguldak'tan bir öğrenciyle karşılaştım. O da birinci sınıf kalıp bölümünde okuyormuş. Benim dedi 2 tane CNC'm var dedi. Acaba ben hangi yolu izleyerek daha büyüyebilirim diye bir soru sordu. Şaşırdım. Çünkü birinci sınıf öğrencisi CNC makineyle bir fiil üretim yapıyor ve fason üretim yapıp yapmamasını, başka alana yönelmesinin mi faydalı olacağını gibi bir çok teferruatlı bir soru sordu. Dedim ki ben dedim sizi 30 yıllık deneyimli üretim müdürümüzle tanıştırayım. Aynı zamanda 10, 20, 50 milyon dolar üstü ticaret yapan kalıphanelerle tanıştırayım. Onlarla senin tanışman çok faydalı olur dedim. Arkasından 5-10 tane kalıp bölümünde öğrencileri çağırarak lütfen dedim birbirinize telefonu alın.
Yani tanışın. Çünkü bu arkadaşımız ciddi miktarda mesafe almış. Dünkü panelde yaptığım görüşte de şunu anlattım gençlere. Bir an önce stratejinizi oluşturun, firmalarla tanışın ve ben geçen sene niye katılmadığıma üzüldüm. Bu iki gün içinde yaşadığım ve hatta ve hatta çok şaşırdığım 3 tane örnekten sonra 10 gün içerisinde üniversitemizde bir yarışma düzenleyeceğiz. Yapay zekanın kullanılması suretiyle e-ticaret. Yani buradaki bu böyle istekli gençleri gördükten sonra bizim de bir şeyler yapmamız gerektiğine, kendimiz için yeni şeyler yapmamız gerektiğine inancım kuvvetli hale geldi. Bunu bütün çevreme raporlamış oldum. Büyük ihtimalle yarından öte yarışmanın konusunu rektör beyimize müracaat ederek belirlemiş olacağız, şeklini belirlemiş olacağız. Hızlıca da netice alacak şekle getireceğim. Çünkü elimizin altında muazzam bir teknolojiyi kullanan gençlik var. Ve geçen sene bizim ihracatımız 5 milyar dolar tahmin ediyorum e-ticaretten gelmiş durumda. Biz de %51 ihracat yapan bir firmayız ama bunu daha aktüel hale, daha çeşitlendirilmiş hale getireceğiz diye düşünüyorum. Çok heyecanlandım, bir buluşma oldu.
Peki firmaların fuara katılımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnanın ben standta yüzlerce öğrenciye dokundum. Bir an önce özel sektörle tanışmaları anlamında çok gezemedim. Çoğu firmayı tanıyordum ya da çeşitliliğini duyuyordum ama bir dahaki sene biz yine katılacağız ve etrafımdaki olan firmalara daha fazla hazırlık yaparak gelmelerini önereceğim. Biz şu anda izleyebildiğimiz yöntem şu oldu. Gençler bizimle sohbet ettikleri takdirde fuarları daha fazla ziyaret etmelerini, firmaları araştırarak gelmeleri konusunda tavsiyelerde bulunduk. Ama çok farklı fikirlerle karşılaştığım için ona da çok şaşırdım ve kendi kendime de kızdım. Şimdi dolayısıyla bu bizim masamızda, yemek masamızda, çay masamızda sohbet olacaktır uzunca bir süre. Bir dahaki seneyi beklemeden dediğim gibi böyle bir yarışmaya karar verdim. Firmalarla zaten organize sanayi bölgesinde beraberiz. Bu bilgilerin tamamı onlara aktarılacaktır diye düşünüyorum. Sizin rektör beyimizin haricinde emeği geçen Murat Tarhan Bey, Orhun Bey vardı, bizi teşvik eden. Bütün bu öğretim görevlilerine de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza teşekkür ediyorum. Söylüyorlardı da ben fark edemiyordum. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.